Bu asrın Yusuf Kerem'i benim. İnce dert diyorlar, vereni benim. Çıkarsız, hesapsız seveni benim. Kır hakim kalemi, öleni benim.
Ne müebbet yaşar ömrüm kuytuda, ne gönül avunur derin uykuda. Voltara kalp çatlar koyma avluda. Kır hakim kalemi, öleni benim.
Kürsüden bakınca görünmez acı. Beton yüreklere sıvandı sancı. Tanımam kimseyi, herkes yabancı. Kır hakim kalemi, öleni benim.
Acilde yatamam, revire alma. Kapat bu dosyayı, hiç hesap sorma. Suçlu mu, suçsuz mu kendini yorma. Kır hakim kalemi, öleni benim, seveni benim.
Burçak Karataş'ın silinsin adı, vefasız kalplerde doldu miadı. İhanet sevgiyi, ihanetin sevgiyi kana buladı. Kır hakim kalemi, kıracaksan kır hakim kalemi. Öleni, öleni benim.
Seveni benim. Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.